Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar güvercinlerimizi bugün yine besliyoruz. Belki fazla rüzgar çıkmazsa uçururuz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar abilerimden falan yardım, ben daha yeni başladım güvercin beslemeye. Yardım etmenizi istiyorum böyle güvercinle alakalı falan. Abilerim. Ben daha yeniyim. Daha yeniyim, 10 yaşındayım. Daha yeni başladım kuşçuluğa. Şimdi birazcık şey yaptım ve şey yaptırdım onları. Ama şimdi ben tam bilmiyorum. Böyle yorumlara falan güvercin beslemeyi biliyorsanız yazın siz. Ben oradan şey yaparım size. Ondan sonra belki daha öğrenirim. Ondan sonra bilmeyenlere de aktarırım. Bunun arkadaşlar 3 tanesi içeride, 3. Diğerleri falan hep içeride.
Toplamda kaç kuşunuz var?
Toplamda 12.
12 kuşunuz var.
6 tanesi uçuyor. Diğerlerinin kanatları çekik.
Yeni mi başladınız kuş beslemeye?
Evet.
Maşallah. Peki derslerinize çalışıyor musunuz?
Evet. Arkadaşlar.
Bakın şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Batu. Kuş beslemek güzel bir şey. Ne güzel. Bu yaşta yaşınız kaçtı?
10.
10 yaşındasın. Şimdi güzel bir yaştasın. Fakat ama bu kuş beslemek bir hastalıktır. Hem de çok güzel bir hastalıktır. Ama derslerinden geri kalmamanı bütün senin kuş besleyen abilerin, eminim ki yani kardeşin vardır da en çok da abilerin vardır kuş besleyen. Ama senin derslerinde çalışmanı daha çok isterler. İlk öncelik ne olacak? Kuş mu, ders mi?
Ders.
Ders. Süper. Süper. Peki şimdi abilerinden beklentin nedir?
Abilerimden beklentim öyle, ben mesela bilmiyorum, yorum.